Maalesef büyük oyunlar oynanıyor. Ilımlı İslam derken ılımlı İsmail Ağa'ya dahi götürmek isteyenler vardır. Bunda şüphemiz yoktur. Yani ehli sünnet hocalarımızın oğulları, en kıymetli büyüklerimizin oğulları, yakınları, bir de bakıyorsun Mustafa Karataş'tan yan yana resmi var. Mustafa Karataş kim? Nüzûl-ü Mesih İsa Aleyhisselam ineceği hadislerin tümünü inkar eder. Mütevatir hadisleri inkar. Alusi Rahimehullah diyor, Nüzûl-ü Mesih'in münkirinin tekfirine icma vardır. Nüzûl-ü Mesih'i inkar ediyor. Bu adamla oturuyorlar, kalkıyorlar, ediyorlar. Ne, bu da bir geliştir. Ya sen bizim adamımızsın, ehli sünnet hocamızsın, kardeşimizsin, büyüklerimizin oğlusun. Yavrum senin ne işin var bunların yanında? Ne işin var? Efendi Hazretleri, Kaddesallahu sirruhu. Ben Mahmud Efendi Hazretleri'ni tanımışım, onun yanında yaşamışım. Kardeşim bana yutturamazsın. Bana yutturamazsın. Aziz Bayındır geldiği zaman İsmail Ağa Ahmet Vanlı Hoca onu iyi niyetle de olsa yanlış yaparak getirdiği zaman efendi getirme bunu bize dediği halde o zaman Aziz Bayındır İstanbul Süleymaniye'de Fıkıh Daire Başkanı. Fetvalar o veriyor. Sonra millete camide sünnet kılmayın, bilmayın dedi de indirdiler aşağı kürsüden falan. Sonra Diyanet atmak zorunda kaldı. O zaman tabii muvazzaf. Muvazzaf olduğu için Ahmet Vanlı Hoca bunu ikna edelim, şudur budur. Rabıtaya itiraz ediyor, şunu itiraz ediyor, buna itiraz ediyor. Bizim aleyhimize kasette sohbet yapmış, Süleymaniye'de sohbet yapmış, o kaseti yaymış. Efendi Hazretleri'nin tefsirinde yapmış. Halbuki bizim hep tefsirde olan bütün hadis-i şeriflerin kaynakları var. Şeyhülislamlar kabul etmiş o hadisi, sen kabul etmiyorsun. Sen kimsin? Ama işte tamam getirdiler. Hızır Efendi rahmetullahi aleyh, Bayram Efendi rahmetullahi aleyh, daha birçok hocalarımız, 5-10 hoca toplaşıldı orada. Efendi Hazretleri neyse bunu anlatmış. Yok. Rabıta işte uydurmadır haşa. İşte ben İmam-ı Rabbani bunu kabul etmiyordu. Haşa, İmam-ı Rabbani en başta kabul ediyor mektubatta. Halid-i Bağdadi bunu çıkarttı. Haşa, Halid-i Bağdadi tarikatta bidat çıkarabilir mi? Hepsi meşayihe bağlı birbirine ama Halid-i Bağdadi müceddittir ve tarikat-ı Aliye'nin kolbaşıdır. Ondan sonra kıyamete kadar Halidiye kolu yaşıyor. Allah bizi hakiki müntesiplerinden eylesin. Amin. Şimdi böyle şeyler konuştu yani. Bak orada Aziz Bayındır mesela şu anda Allah'ın ilim sıfatını inkar ediyor. Allah kimsenin yarın evleneceği kızı bilmez diyor mesela. Ha şimdi o zaman öyle bir şeysi duyulmamıştı. Allah'ın ilim sıfatını inkar eden ne olur demeye lüzum yok.
Ama o zaman öyle bir şey yok. Şimdi rabıta inkar ediyor. Biz şimdi rabıtayı inkar edene kafir diyebilir miyiz? Haşa diyemeyiz yani. Diyemeyiz. Zaruriyatı diniyeden değildir. Bazı tarikatlerde de istimali yoktur yani. Ama bizim tarikatımızda esaslardandır. Kadiri'de de vardır. Ama bunlar zaruriyatı diniyeden değildir yani. Anlatabiliyor muyum? Rabıta inkar. Ama Efendi Hazretleri burada bir Allah için sinirlen. Neden? Halid-i Bağdadi uydurdu deyince Evliyaullah iftira oldu yani. Ama Efendi Hazretleri'nin hassasiyeti ve Allah dostlarına karşı olan müdafasından dolayı ona gazaplandı yani. Tabii biz de bir çıkışlar yaptık. O bir çıkış, bu bir çıkış, herkes. Ondan sonra neyse bir iyi, hoş hava olmadı. Efendim neyse, sonunda ayrılacağız. Yani kalkılıyor. Dedi yine dedi, iyi ayrılalım dedi. Sizi bir dedi yani musafaha edelim ayrılalım dedi. Bak ben Mahmud Efendi Hazretlerinden bunu görmüş bir adamım yani. Sen dedi Evliyaullah'a bu kadar iftira attın, ben sana elimi vermem dedi yani. Ve o zaman bu adamın böyle Allah'ın ilim sıfatını inkar bir şey yoktu ya. Yoktu. Ya ve de, ya da demiyordu yani. Biz orada teferruat sayılabilecek, teferruatın teferruatı sayılabilecek bir konudan dolayı Evliyaullah'a dedi, laf uzattın, dil uzattın, ben sana elimi vermem. Israr ettiler, mübarek elini vermedi yani. Belki de, belkisi fazla, her türlü günahı işleyen, günahkar bir insan da olsa el veriyor mu? Veriyor muydu? Veriyordu yani. Veriyordu. Niye? Bidat ehlinin zararı, her zarardan, müşriğin zararından eşettir buyuruyor İmam-ı Rabbani mektubatında. Şimdi kardeşim, hal böyleyken nüzûlü Mesih gibi mütevatir bir konu inkar eden, ondan sonra bunlar bu Fatih'teki bu cemaat kızlarına bile el öptürmezler, sapık bunlar, sapık, kendi kızlarımı bunlardan zor kurtardım diyen adam, televizyonda sesi var. Bu adamlarla bizim hoca kardeşlerimiz yan yana oturmaları, bunları alıp getirmeleri, götürmeleri, bunlarla birlikte aynı teşkilatlarda üye isimlerinin geçmeleri, normal karşılıyor musunuz bunları? He? Efendi Hazretleri'nin yoluna yakışıyor mu bunlar? Efendi böyle bir şeyleri duysa ne yapar? Maalesef büyük oyunlar oynanıyor. Ilımlı İslam derken ılımlı İsmail Ağa'ya dahi götürmek isteyenler vardır. Bunda şüphemiz yoktur.
Ama İsmail Ağa'nın alimleri, heyetleri, fıkıh heyetleri, büyük heyetleri Allah'ın izniyle bu oyunları bozacak güce sahiptirler elhamdülillah. Ama biraz boş verirsen, biraz uyursan böyle hafif, hafif baktın merkeze girdiler yani. Bu kadar büyük tehlikedeyiz. Bu kadar büyük tehlikedeyiz. Her an tetikte olmamız lazım. Efendi Hazretleri öyle buyuruyor. Din yıkılıyor burada dedi. Yaylaya gidecek zaman değil, keyif yapacak zaman değil, soğuk yer arayacak zaman değil, İslam yıkılmaya uğraşılıyor, biz burada nöbetteyiz dedi yani. Bak nöbetteyiz dedi. Hala nöbette koca sultan 95 yaşında. Hala nöbette, böyle tetikte duruyor. Onun için bu büyüklerimiz çok emek edip bu dini sapasağlam getirdiler. Taviz verip müsamaha yapalım derken din işinde müsamaha olmaz kardeşim.